Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hasan. Yepyeni bölüme hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aksiyon dolu, macera dolu. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan. Yepyeni bölüme hoş geldiniz. Francis ne oldu kardeşim söyle kardeşim benim. Karakolda buluşalım diyor.
Hey, asshole, you like prison food?
Amirim bak. Deliyim diyorum. Aklını alırım diyorum ya. Burada karşıda da konuşan bir dayı vardı. Dayıyı vura vura artık bezdirdik herhalde. Oo, merhaba hanımefendi, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ama şimdi bak ben bu işi bozarım. Amirim bak burada pazarlık yapıyorlar ama. Burada fiyat pazarlığı yapıyorlar. Sen bunu görmeyecek kadar kör müsün ya?
Get away from me. Don't try to be a wise guy.
Hemen arabayı bırak. Hemen arabayı bırak. Aşağı in. Oğlum ölmedim lan.
Stay right there and shut up.
Tamam. O hala yaşıyor lan.
Get out.
Oha. Artık araba benim. Oğlum ölmen gerekiyordu. Ölmüş de zaten. Ya dur yanlış oldu. Çarşı pazar karıştı. <laughs> Sakin olun. Ay anasını. Çarşı pazara karıştırdık iki dakikada ya. Dwayne var. Playboy, Playboy'dan devam ki. Playboy'da bayağıdır uğramıyoruz. Bakalım ne yapmış, ne etmiş. İyi para veriyordu. Lan gözümüzü de kaşımayacağız. Dimitri mi lan?
Niko, it's Patrick McReary. You and me did some work for Elizabeth Torres together?
Ha, Dimitri sandım. Tamam.
You mean I saved your ass?
Well, if I'd have known it was such a big deal to you, I would have asked you to let them kill me.
Ay gözüme bir şey kaçtı ya.
Anyway, if you're in need of extra funds, I'm in need of a good man. Come over to Mama's on Savannah Avenue in Meadows Park.
Tabi tabi kesinlikle uğrarım.
I'm always in need of money. See you there.
Aynen paraya da ihtiyacım var, uğrarım. Şu an gözüm acayip rahatsız ediyor beni.
Well, Cleveland dog.
Ters yönden girmek benim işim.
My car.
Dayı görmüyor musun, araba geliyor ya. Lan tam göreve girdim adam küfür etti.
Sup, money? Not much.
How are you?
Chilling. It's all good. Well, mostly good.
Mostly?
Yeah, Dwayne's been getting on my nerves.
Söyle Playboy iste. Ne istiyorsun?
Pushing me, man.
Kim üstüne geliyor lan?
Whatever. We spoke about that shit already.
Anlat, dökül.
He's just out of prison.
<laughs> For real. Listen, G, Dwayne ain't the only thing I got on my mind.
No?
No. Some motherfucker's been calling me a phony, calling me a snitch, calling me all kinds of
Oğlum öylesin demek. İspiyoncu diyorlar yani.
Big deal.
Yeah, <laughs> big deal. Damn right. Until I discover that that same motherfucker, well, he's got some real loose lips.
Not bad. So, you need this guy silenced?
Yeah, he hangs out with his team near the courts on Exeter between X and W.
Ha. Ulan var ya ne şerefsizsin ya. Kardeşim biz para için var ya kralını bile satarım yani. O yüzden gidip istediğini yapacağım. Çok da uzak değilmiş aslında.
Hot dog, good price.
And that's why the Penetrators ain't doing nothing this season. They got no one who can work the lanes, man.
Bunları mı temizleyeceğiz?
Shit, Lieutenant. That's something I was forced into from the necessity of my financial situation. My body is forced to rise and kneel in order to sustain my own well-being and that of my immediate family.
Ey ey motherfucker'lar. He dur. Çete üyelerin fotoğrafını çek. Oğlum bu nasıl kamera amına. Söyle.
Carl is the one dressed like a damn canary, wearing that yellow jacket and shit. Get rid of him.
I'll do it.
Ha, sen rahat ol kardeşim ya. Beyler selamünaleyküm.
Who you?
Oğlum bir çete, çetelerin sonu geldi. Niko Bellic ayağınıza geldi. İşimi her zaman garantiye alırım.
Marlon is dead.
You the man, son. You money. You my ice.
Seri katilim oğlum. Seni bile öldürürüm yani. Hiç bir dakika bile düşünmem. Yani görevin şurada olması o kadar iyi geldi ki. Nerede lan o? O şuradan şuraya. İki direm bir mermi. Selam. Ne? Striptiz kulübünü de basarız. Oradakilerine de basarız. Hepsine basarız yani. Dayı bir şey görmedin. Öldürürüm. Arabaya bak. İlkten marş yemedi ya. Lan amacım arkadaki adamları düşürmekti. Başaramadık abi. Oğlum, fakire fukaraya yardım etmek tam benlik iş. Ama işin ucunda para varsa. İşi kalıcı olarak çözmeye giden ben. Kusura bakmayın ya, ehliyeti yeni aldım.
Ya kurallara uymak hele de G T A oyununda yani bize göre değil kardeşim ya. Kural tanımam. Alo.
Yo, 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 yo! Niko, it's Brucey, baby! How about we go check out some naked bitches?
Sorry, Brucey, man. I'm about to go see some naked women, but this time it's business, not pleasure.
<laughs> Aynen.
We have to hang out another time. See you.
Ha, şu an çıplak kadın <laughs> görmek üzereyim yani. Bir dahaki sefere kardeşim. Dayı tam diyecektim ki kutsanmışsın. Ama işin sonunda yine sana çarptık ya. Oo reis, selamünaleyküm. Security. Oğlum sen niye Cem Yılmaz'a benziyorsun ya?
Okay, that's it.
Oğlum silah hoş karşılanmaz diyorsunuz.
Okay, you're gonna
La sektere git. Yat aşağı.
Let's go. Okay, you're gonna have to.
Kulüp katliamı. Oğlum size sıkan benim. Sivile, sivili niye tekmeliyorsunuz lan? Oğlum durun, yöneticiler kaçıyor ya.
It's you on me!
Nereye kaçıyorsunuz lan? Hatta şöyle bir güzellik daha yapacağım. Sizi komple ortadan kaldıracağım.
Nobody's gonna be...
Tam da yakalıyordu ha. Yakaladın mı? Araba güzelmiş ya. Ben buradayım. Francis peki meki. Araba güzelmiş bu arada.
Holy shit, you get out!
Kardeşim görmüyor musun ya, araba geliyor arkadan. O sırada maganda gibi kullanan ben. O Michel.
Hey, Niko, it's me.
Yeah?
Hain orospu söyle.
Who are you? Can you remind me?
That doesn't matter. You need to meet me outside the United Liberty Paper Building in Algonquin. It is very important that you be there. Goodbye.
Emrin olur paşam. Gel diyor bak, bir de ayağına çağırıyor ya.
Only in this country do they let blind people drive.
Oğlum bu ne trafik ya. Beyler selamünaleyküm, pardon. Kusura bakma.
Gracias, have a good one. Pay me for this shit.
Oğlum kapıyı açtın. Niye şimdi kahpelik yapıyorsun? Açmayaydın kapıyı. Ya şu güzelim arabayı bırak ya, ya şimdi. Dur, roket atarla görevim.
All I'm saying is that we'll all be judged in the end. All of your brothers. And you, Patrick. And you, Kate.
Who's gonna judge Kate? What would she win if they did?
Kate.
<laughs> Virgin of the Year?
Oh.
I'm thinking maybe you can catch V D for both of us, Patrick.
Fuck you, Katie.
Language.
Sorry, Ma. Ho ho, there he is, Mister Fucking Crazy Man. You want a beer? Good, 'cause I ain't fucking got none.
Selamünaleyküm.
Very funny. Maybe if being drunk doesn't work out, you could be a comedian.
Konuşmanızın ortasına geldim, kusura bakmayın.
Fuck off. <laughs> And you, Kate, fuck off out of here.
But aren't you going to introduce us?
Tanıştırsana oğlum.
Sure. This is Niko, some drug dealing to fucking degenerate from some armpit in Eastern Europe. That's my mom.
Al işte hayvan ol hayvan ya.
Hi.
And this is my sister. Lovely lass, scared to bits of life. And fucking off out of here right now before I throw a fucking bottle at her.
Merhabalar.
Patrick.
Nice to meet you.
Likewise. See you around.
Sizinle takılmak <laughs> isteriz.
Bye.
What a girl.
Lan, lan Niko.
I think she likes you. Word to the wise, though, she don't put out. Which is convenient, 'cause if she did, I'd have to kill you.
Understood.
Say, you got any
Kardeşim sen kafanı yorma, biz her türlü yolu buluruz.
Shit. Well, probably a good thing. We got some business to take care of. Come on.
Anlat. Anlat dedik.
We've got business out at the docks in Algonquin. Where's your car, man? We need a
Car.
Dur ya, şununla gitmeyek ya. Gel gel. Oğlum o o, o külüstür, boş ver onu bak.
Okay, there's a ship coming in, and we're the welcoming party.
Who are we welcoming and what have they got that makes this drive worth the effort?
We're welcoming some of our cousins from the East, but we don't know what it is that they're bringing in exactly. All we know is that it's worth a dollar or two. My brother Gerald had word about it through this Italian, Ray Boccino. He gave us the heads up in exchange for a cargo load.
Şunu bir tamir edelim.
What makes you think that the information is legit?
First off, I don't trust this guinea for a second. We wouldn't be working for him if our family still had the same status it did back in the day, but that's another story.
Am I going to hear this story?
Anyone who hangs around my family hears about the old days. Just wait.
Sadece bekle.
Oh yeah, Ray Boccino's a slimy motherfucker. The one thing you can rely on him for is greed. I'm too small time to be worth setting up, so the one angle he can be playing is the cash one.
Makes sense.
Yeah, he'll probably try to give us a fraction of whatever this stuff's worth, but it'll be a fun
Oğlum araba sürerken altyazıları okumak da ne zor oluyormuş ya.
Depends on what you think is fun.
night. Stealing, gunfire, car chases, all the usual stuff.
Usual for you and me, maybe. The general population, I'm not so sure.
General population? That's a prison term.
Daha kötüsü de olabilirdi.
You ever been inside?
Not in this country. In Europe, they do things different there. Not so much of the fun in the shower that you guys have here in America.
Must have been a real disappointment. Bet a guy like you thought he was gonna be real popular with the lifers.
Macera dolu Amerika.
Did no one pay you any attention?
As I said, the whole prison bitch thing is an American phenomenon.
Oğlum daha gideceğiz mi ya?
It don't happen on the other side of the ocean.
Well, you gotta do some time over here. See what you've been missing out on in your chaste European jails.
I'm going to pass on that. Send me a postcard if you do some time.
Will do. Might even put you on the visitors list.
I'd be fucking touched.
You'd be touched if you did some time, that's for sure.
Ee,
We would...
All right, here we are.
What's the plan?
Follow me, Niko.
oğlum bu kadar yavaş koşarsan olmaz ama. Bak Niko'ya.
We're going this way.
Hadi atla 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 atla. Ya salak salak hareketler yapma hadi ya.
You better be right about this shipment. If it's just fish, I'm gonna be pretty irritated, Packy.
Yalnız yani eski bir oyuna göre mekanikleri baya güzel ya.
Lan aşağı düşüyordum ya, o kadar efor boşa gidiyordu. Evet kardeş söyle. Ne yapıyoruz?
This is where the deal's meant to be going down. And here's the boat, right on time.
Yok edeceğiz ha. Büyük zevkle.
See those boxes on the back of the boat? They must be bringing...
Kamyoneti çal ama ilk önce bir
Jump down there, man! Have at 'em!
bir katliam.
It's import tax! Deal with it! Shut up, you little fuck! Jesus! Don't have much in the way of coordination, do you?
Oğlum siz nereden çıktınız lan?
Having a good day?
We got him! We got him!
Having fun?
Oğlum
God bless this city!
öldün mü?
Your move, creep!
Aa, bu varmış. Sen nereden çıktın lan? Oo, daha arkası var.
What is it?
Bitti herhalde, tamam. Şöyle bir mermileri toplayalım. Şimdi de arabayı çalabiliriz. Atla bakalım. Peki peki.
All right, Niko, you drive. I'll take out anyone who tries to follow us. We're going up to Ray's lockup in Westminster off of Union Drive West.
Oğlum navigasyon kendine gel ya. Hadi bakalım peki peki. Görelim hünerlerini.
Jesus! I smacked a lot bigger Assholes than you. They're taking this real serious, aren't they?
They do not like to be robbed, I guess. Not many people do.
That's a lesson I've learned. Fucking Pacino said it'd be easy. Good thing I enjoy a good ruck.
Peki peki sadece konuşuyorsun. Sıkmıyorsun koçum.
There's a box of grenades in here. Pass some up, Patrick. I'll give them a taste of their own fireworks.
What the? You ain't no fucking match for me.
Peki peki sadece izlemeyi tercih ediyor.
Piece of advice. Don't get up when I fucking put you down.
Oğlum e, o el bombasını yalnız kendime atarsam var ya çok sıkıntı olur ya. Oğlum önüme spam oluyorlar.
Liberty City's finest are just over there.
Abi iyiyiz, sakiniz. Kamyon dur, kamyon dur. Kamyon Allah belanı versin kamyon.
Hurry the fuck up!
Güzel. Anlaştık. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla, mutlulukla.